Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yalancı cheesecake yapacağız. Gerçekten çok ekonomik bir cheesecake. Bu şekilde hanımeli bisküvileri kullandım ben. Fındıklı olanlarından aldım. 2 paket rondodan geçirip üzerine 100 gram tereyağını eritip bu şekilde tabanıma güzelce harmanladıktan sonra bastırıyorum. Tabanımı fırına tabanımı buzdolabına koydum. 1 litre sütümü, bu da muhallebisi için. 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı irmik, 1 paket vanilya, 2 yemek kaşığı nişasta koydum. Topak kalmayacak şekilde güzelce çırpıyorum ve ocağıma alıyorum. Muhallebi kıvamına gelene kadar pişiriyorum. Bu şekilde görüyorsunuz kıvamını. Dolaptan çıkardığım bisküvili tabanın üzerine muhallebimi döküyorum. Güzelce her tarafını eşit şekilde böyle güzelce yaydım. Limonlu taban için bir limonun rendesi ve suyu, 4 yemek kaşığı şeker, 2 yemek kaşığı tepeleme nişasta ekliyorum. 1 çay kaşığı da zerdeçalı ekledim. Güzelce karıştırdım. Bu da aynı muhallebi kıvamına gelene kadar pişirdim. Ocağa koymadan önce bütün malzemelerimi tencereye koyup güzelce karıştırıyorum. Topaklanmaması için. Bu şekilde kıvamını görüyorsunuz. Muhallebili tabanıma böyle güzelce yayıyorum. Dolapta en az 2 saat dinlendirdim ben. Süsleyip servis edebilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. İyi seyirler.